Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size fırında çupra tarifi vereceğim. Şimdi benim bunun için dört adet balığım var. Ee, her balık için de bir diş sarımsak kullanacağım. Tuz kullanıyorum. Ee, yağı da sonra fırına verirken kullanacağım. Üzerine süreceğim. Şimdi öncelikle, e, balıklarımı, balıklarımı tuzluyorum. Şöyle iç taraflarını ben bolca tuzluyorum biraz. Önce şöyle içlerine serpiyorum tuzu. Sonra da dış taraflarına. Şimdi diğer taraflarını çeviriyorum. Şöyle elimle de iyice her tarafına temas etmesi için elimle sürtüyorum. Şimdi de sarımsağımı rendeliyorum. Bu sarımsağı sonra her yerine yedireceğim balıkların. Şimdi sarımsaklarımın hepsini rendeledim. Şöyle biraz biraz önce şöyle iç taraflarına, sonra dış taraflarına. Hatta balıklarınızı bir gün önceden tuzlayıp dolapta bekletirseniz, ertesi günü pişirirseniz daha güzel olur. Ben normalde o şekilde yapıyorum ama bugün biraz aceleye geldi. Sadece bir iki saat kadar dinlendireceğim. Böyle de olur. Ama o şekilde daha da güzel oluyor. Balıklarımızı şimdi üzerini streçleyip buzdolabında bekleteceğim. Evet, üzerinde streçledim. Şimdi buzdolabına kaldırıyorum. Orada bekleteceğim. Fırın tepsime yağlı kağıdımı serdim. Şimdi balıklarımı yerleştiriyorum. Balıklarımı da dolabımdan çıkardım.
Şu şekilde fazla birbirine temas ettirmeden şu şekilde yerleştirdim. Birinin başını o tarafa, e, kuyruğunu o tarafa, yani tam tersi olarak yerleştirdim ki rahatça tepsime sığsınlar. Yoksa hepsi, hepsi aynı tarafta olursa sığmazlar. Şimdi üzerlerine, e, birazcık yağ süreceğim. Şöyle çok az. Şöyle elimle yağı her tarafına gezdiriyorum. Arka taraflarına sürmeyeceğim. Zaten üstten akan yağlar altlarına gelecek. Tekrar onlarla uğraşmama gerek yok. Şimdi iki yüz elli santigrat derece fırında, e, kızarana kadar pişireceğim. Ama çok fazla da, e, kuruyacak şekilde de kızartmayacağım. E, sulu kalacak şekilde pişecek. Şimdi fırına gönderiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi orta tarafına koydum. Orada pişecekler. Balıklarımız pişti arkadaşlar. Şimdi servis tabağımıza alıyoruz. Şöyle yanına da güzel bir soğan salatası yaptım. Ee, soğan salatası tarifimi de önceki videolarımda tarifini bulabilirsiniz. Balığımız servise hazır arkadaşlar. Ee, videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, e, yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler.